Herkese ikinci videodan merhaba arkadaşlar. İkinci videoda Anıl Piyancı'nın İzmir adlı albümünü konu almak istedim. Albümün tamamını dinledim yine. on üç şarkılık bir albüm. Ee, albüme genel olarak aslında bakıldığı zaman, bilmiyorum sizin görüşleriniz neler ama ben genel olarak maalesef şunu söylemek isteyebilirim ki bir tüketim albümü olarak gördüm ilk başta. Genel olarak beatlere, müziğe baktığım zaman, e, prodüksiyona vesaire farklı bir şey duymadım ne yazık ki. Neredeyse hiçbir şarkıda. Birkaç şarkı var, e, beğendiğim şeylerin olduğu, bazı unsurların olduğu. Hiç beğenmediğim şarkılar da var ne yazık ki. Kendini on üç şarkılık bir albümde bile tekrar eden bir iki, üç belki de şarkı vardı. Birazdan onları da detaylı olarak konuşacağız. Her şarkıdan bahsetmek istemiyorum ayrı ayrı. Ama önce birkaç çıkarım yaptım. Özellikle onlardan bahsetmek isterim. Ee, albümü dinlemeye Ortam Hazır şarkısıyla başlamıştım. Ve Ortam Hazır şarkısı da hiç beğenmediğim bir şarkı oldu. Hatta ilk o şarkıyı dinleyince de albümün devamı da böyle mi gidecek diye korktum açıkçası. Sonradan toparladı biraz daha tabii. Ee, Ortam Hazır şarkısının e, beatmaker'ı da Berkay Duman'dı gördüğüm kadarıyla. Aslında Berkay Duman sevdiğim bir beatmaker. Özellikle Keyşan'la İyi Mi şarkısında e, müziğini çok beğenmiştim. Şarkıyı da genel olarak beğenmiştim Keyşan'ın İyi Mi şarkısını. Fakat burada sanki e, aradaki uyum pek yakışmamış gibi hissettim. Özellikle şarkıdaki e, Anıl Piyancı'nın rhyme tekniği çok fazla sırıttığını düşünüyorum. Anıl Piyancı'nın belki fark etmişsinizdir, farklı bir rhyme tekniği var. E, sadece ünlü harflere odaklanıyor. Nasıl diyebilirim size, mesela bir şarkısından örnek vereyim. Mesela yaşıtlarım bana Anıl para kazan. Kafiye örgüsü bu şekilde mesela. Yaşıtlarım bana Anıl para kazan. Sessiz harflerin hiçbir önemi yok. Sadece sesli harfleri oturtmaya çalışıyor. Ve iki, üç, bazen dört kelimeye kadar cümlenin sonundaki bunu çıkarıyor. Ve bunu açıkçası belki de Anıl Piyancı'yı söz yazımında sınırlayabildiğini, sınırladığını düşünüyorum. Aslında güzel yapıyor ve yıllardır da bu şekilde yapıyor. Çoğu şarkısında, neredeyse tüm şarkılarında bu kafiye örgüsünü kullanıyor, rhyme tekniğini kullanıyor Anıl Piyancı. Fakat bir yerden sonra özellikle beat'in de böyle, e, gündeme hitap eden, popülariteye hitap eden beatler olduğunda şarkılar tekerleme gibi gelmeye başlıyor kulağa ve Ortam Hazır şarkısı bana bunu çok fazla yansıttı. En sevmediğim şarkı da Ortam Hazır şarkısı oldu bu arada. Onun dışında diğer şarkılara geçtiğimde özellikle bir şarkı var. Benim içlerinde en beğendiğim şarkı. Fiyasko. Ee, Can Volkan müzikte imza atmış buraya.
Ee, Can Volkan'la Anıl Piyancı'nın uyumunu zaten aşırı beğeniyorum. Ee, Hip Hop Life'ın kanalında yer alan, e, yer alan Beatmaker M C ismiydi sanırım. Öyle bir programda zaten Can Volkan'la birlikte de bir iş yapmışlardı. dört saatte müzik yapmak temalı bir programdı. Orada da gördüğüm kadarıyla zaten uyumları harika. Bu şarkıda da yine uyumları harika. Daha önceden de işte Boş Ver şarkısıydı zaten o konseptle yapılan şarkıda. Mesela Can Volkan ve Anıl Piyancı'nın uyumunun çok iyi olduğunu görüyorum ve Fiyasko'da da yine Can Volkan'ın imzası var. Şaşırmadım yani hiç. Fiyasko oldukça güzel bir şarkı olmuş. İçlerinde en beğendiğim albümdeki şarkı Fiyasko olmuş olabilir. Ee, onun dışında Eylül Piyancı'yı sonunda gördük. En son O Ses Türkiye'ye katılmıştı Eylül Piyancı. Onu hatırlıyorum. Anıl Piyancı e, arka tarafta dinleyendi. O zamandan beri de bekliyorduk. Anıl Piyancı o zamandan sinyallerini vermişti. Ve ilk kez sanırım Eylül Piyancı'yı gördük. Ondan önce gördüysek de hatırlamıyorum veya kaçırmış olabilirim. Bence Eylül Piyancı ile olan iş de harika. Özellikle Eylül Piyancı bence Anıl Piyancı'nın önüne bile geçmiş o şarkıda. Nakaratı çok fazla beğenmesem bile Eylül Piyancı'nın verse kısmı bence inanılmaz güzeldi. Nakarat da fena değildi. Ee, onun dışında genel olarak dediğim gibi beatlere çok beğendiğim söylenemez. Beatleri açıkçası çok fazla tüketim işi olarak gördüm. Bazen insan farklılık arıyor. Gündem, gündemde yer alan müzikleri zaten onlarca müzik çıkıyor şu sıralar ve farklı bir şey duymak o sırada iyi geliyor. Ama sen diğerleriyle aynı işleri yapar gibi olduğunda açıkçası biraz bu beni rahatsız eden bir şey. Ama kimisine de güzel gelebilir tabii bu. Hoşuna giden durum buysa. Bilmiyorum, ben belki çok fazla bu müziği dinlediğim için farklı şeyler dinlemek benim hoşuma gidiyor olabilir. Belki de dışarıdan biri, bu kadar içinde olmayan biri dinlediği zaman ona farklı gelecek olan şey budur ve beğenebilir. Onun dışında Kontra ile olan düete de tabii bir değinmek lazım. Kontra ile olan uyumu zaten çok güzel. Yerden Yüksek albümünde görmüştük, ortak albümlerinde. Bence bu albümdeki şarkılarında, bu albümdeki şarkıları da gayet iyiydi. Bu albümdeki şarkısında Kontra'yı aşırı beğendim. Yer yer Anıl'la Kontra'nın söz değişimlerini oldukça beğendim. Ve bence güzel bir şarkı çıkarmışlar ortaya. Hatta Yerden Yüksek albümü seviyesinde de bir şarkı diyebilirim. Ama İzmir albümüne baktığımız zaman bence hala iki bin on üçteki Zaman Yok ilk, yanılmıyorsam Anıl Piyancı'nın ilk resmi albümüydü o. İlk bandrollü albümüydü diye hatırlıyorum. Belki yanılıyor olabilirim yine ama ilk bandrollü albüm olması lazım. Yanıldığımı sanmıyorum. Bence hala o albümün seviyesinde bir albüm değil bu. İzmir albümü. Ne yazık ki bunu söyleyebilirim. Veya ben çok duygusal yaklaşıyorum belki de. Sizin de görüşlerinizi almak isterim bu konuda.
Albümü puanlamaya gelecek olursak, beğendiğim şarkılar var. Tam tersi beğenmediğim de şarkılar var. Bir de bence ortada kalmış birkaç şarkı var. Bu yüzden albümü açıkçası ben vasat bir albüm olarak görüyorum. Yani ortalama düzeyde bir albüm olarak görüyorum. Ee, Spotify'da listeme ekleyeceğim belki iki şarkı çıkar ancak bu albümden. Fiyasko'yu kesinlikle severek dinleyeceğimi biliyorum. Ama onun dışında genel olarak diğerlerini pek bilmiyorum. Dinler miyim bir daha? Ee, ama dediğim gibi yani bir iki bilemediniz üç şarkı çıkar on üç şarkılık bir albümden. Spotify listeme ekleyeceğim. O yüzden de albüme puanım beş bölü on diyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de yorumlarınızı belirtin lütfen. Tartışalım, konuşalım sizlerle. Katılmadığınız yerler varsa, katıldığınız yerler varsa bunları belirtin. Esen kalın.